Merhabalar. Son zamanlarda AVAX yaşadığı yükselişle dikkatleri üzerine çekti. Yaklaşık otuz beş sent ve seksen beş sent arası satışla yatırımcılarına oldukça güzel kazandırdı. Market cap'i dört milyar doları gördü. Geri çekildi arkadaşlar. elli beş dolar kadar gelmişti. Şu an bir on bir dolar geri çekilme yaşadı. Ama gün içerisinde yüzde elli dört artıdı arkadaşlar. Tabii bunda nelerin etkisi var? Merkezsiz kripto para projelerine oldukça güzel bir araç geliştirme seti sunuyorlar. Ve merkezsiz finans projeleriyle entegrasyonlarını artırıyorlar. Amaçları Ethereum ağındaki merkezsiz finans projelerini buraya çekmek. Bugün de bir tane merkezsiz kripto para borsası olan Pangolin'i hayata geçirdiler. Pangolin, e, ilk anlarda çökmesine rağmen şu anda gayet güzel bir yükseliş yakaladı. Yatırımcılarına da kar ettirdi arkadaşlar. Çeşitli airdrop yoluyla kullanıcılarına dağıtılan Pangolin, yani yaklaşık ben en son fiyatına baktığımda işte bir AVAX yedi Pangolin'de. Gayet de güzel yani baktığınız zaman yedi, yedi sekiz dolarlarda fiyatı vardı. Bu da tabii ki AVAX üzerinde yeni bir proje olduğu için ve ilk olduğu için olumlu algılandı. Bu da fiyatlara yansıdı arkadaşlar. Bundan sonraki gelişmelerin bu kadar büyük etki göstereceğini sanmıyorum. Fakat yine AVAX son zamanlarda rağbet görülen bir proje olduğu için arz talebi de geçebilir. AVAX işte gördüğünüz gibi işte Pangolin açıldı. Hemen bakıyoruz. İşte AVAX üzerinde. Bu bir merkezsiz borsa arkadaşlar. İlk başta işte AVAX cüzdanınıza Ethereum ağından para göndermeniz gerekiyor. Daha sonra köprü oluşturarak bu ağa para göndermeniz gerekiyor. Daha sonra burada işlemler yapabiliyorsunuz. Sanıyorum simgesi P N G'ydi. Gayet Uniswap gibi bir arayüz oluşturmuşlar. Evet, fiyatı biraz yükselmiş gibi son zamana göre. Ben baktığımda sekizdi burası. Olmuş yedi. Ya airdrop yaptılar. Ama bunu tabii ki AVAX tutanlara vermediler ne yazık ki. Uniswap ve Sushi tutanlara verdiler. Ve geri kalanı da likidite madenciliği yoluyla açılacak. AVAX destekli bu merkezsiz kripto para borsası şu anda yaklaşık elli milyon dolara yakın bir para kilitlendi burada işlem yapılabilmesi için. Tabii ki bu AVAX'ın ilk projesi değil. Daha birçok projeleri var. Ethereum ağındaki projeleri buraya aktarmaya çalışıyorlar. Son zamanlarda işte Araştır, araştırma geliştirmelerine de devam ediyorlar. Baktığımız zaman merkezsiz kripto paralar hala yükselişini sürdürüyor. Tabii AVAX'ın da son zamanlarda bu projelere yoğunlaştığını herkes biliyor arkadaşlar. Ortaklıkları duyuruyorlar. Ortaklıklar ekosisteminde geliştirmesine yardımcı oluyor tabii ki de. Baktığımız zaman kırk milyar dolara yakın bir para kilitlenmiş merkezsiz finans projelerinde. Bundan tüm kripto paralar nasibini alıyor. Yani biri düşerken biri yükselmiyor. Hepsi şu listeye baktığınız zaman işte Maker, Curve, Uniswap, Uniswap hepsi gitti arkadaşlar. Gitmeyen kalmadı. Henüz burada AVAX ağında AVAX ağına dair bir proje görmesek de ilerleyen süreçte göreceğiz. Şu anda onu kontrol etmek için açtım ama AVAX ağına bakalım. Evet, şu anda AVAX ağına dair bir merkezsiz proje yok arkadaşlar. Ama tabii ki gittikçe gelişmeye müsait bir alan. Son bir yılda yükselişini görüyorsunuz. Yaklaşık seksen kat bir yükseliş var. Gittikçe de bu merkezsiz kripto para projeleri artacak. En çok ağına entegre edebilen, en çok kullanımı kolay olan kripto paralar ise bundan yükseliş olarak nasibini alacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.